Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, şimdi e, tavada çinekop yapacağım. Bunun için çinekoplarım var. bir kilo civarında. Onları güzelce yıkadım. Şimdi hepsini tek tek tuzluyorum. Ben balığı yaparken şu şekilde açıp böyle tuzluyorum. Evet, e, tavamın altını yaktım. Şöyle biraz zeytinyağı, iki üç kaşık ekledim. Ve tavamın kızmasını bekliyorum. Tava ısındıktan, kızdıktan sonra balıklarımızı atacağız. Yapışmaması için. Yoksa tava soğukken atarsak yapışır. Evet, tavamız ısındı. Şimdi çinekoplarımı yerleştiriyorum. Ve kapatıyorum. Benim çinekoplar biraz büyük. dört tane aldı. Evet. Ee, bir tarafı kızardığında ters yüz edeceğim. Evet, böyle kapaklı, çift taraflı bir tavayla da kolay oluyor gerçekten. Hem kapağını kapatıyorum hem yağ sıçramıyor. Aynı zamanda da e, buharı da içinde kalacak. Daha lezzetli olacak. Evet, biraz önce bir tanesine bastım. Çeviriyorum şimdi. Evet, devam ediyor. Arka yüzleri de kızarsın, alacağım. Evet, çinekoplarımızın diğer yüzleri de oldu. Evet, ızgara gibi oldu gerçekten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tavada çinekoplarımız hazır. Bir kişilik servisi de hazırladım. Biz üç kişiyiz. Böyle hepimize ikişer adet yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.